Sayın Doçent Doktor Erdal Bay'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Diğer ülkelerden gelen katılımcılarımızı temsilen Sayın Profesör Doktor Kadirali Konkobayev'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Баардыгыңыздарга кыргызча ысык салам айтамын. Бар болуңуздар. Sayın Tarih Kurumu Başkanı, Sayın üç üniversitenin burada katılan rektörleri, Yavuz Bey başta olarak herkese teşekkür ediyorum. Rektör ve başkan demek çok sorumluluk demektir. O yüzden sizlerin burada katıldığınız için e, çok memnuniyet duyduğumu söylemek benim için bir e, mutluluk. Tüm katılımcı kardeşlerim, dostlarım, şimdi e, Türk Birliği diye, Türk Dünyası diye biz hayatımız boyunca elimizden geldiğince bir şeyleri yapmaya uğraşıyoruz. Ama netice, netice nedir? Bu çok önemli de budur. Çok şükür Sayın e, Kazakistan Cumhurbaşkanımız Nursultan Nazarbayev'in inisiyatifiyle bugün e, Türk Keneşi, dört Türk Cumhuriyeti'nin bir şurası çalışmaktadır. Türk Parlamentolar Birliğimiz Bakü'de çalışmaktadır. Türk Türksoy Kültür Teşkilatı Ankara'da çalışmaktadır. Türk Kültür Mirası inşallah Bakü'de devam edecektir. Faaliyetine geçecektir. Türk Akademisi Astana'da çok güzel çalışmalarıyla faaliyet göstermektedir. Önümüzdeki yıldan itibaren inşallah <clears throat> Kırgızistan'da e, Türk Keneşi'nin dört Türk Cumhuriyeti'nin himayesinde Türk e, Göçebe Uygarlığı Merkezi açılmak üzeredir. Demek ki devletler üzerinden de bizim birliğimiz sağlanmaya başladı. Ben hatırlıyorum, bin dokuz yüz doksan birde Ankara'da biz sözlük yaparken, Türk lehçelerinin mukayeseli sözlüğünü yaparken o zaman biz Anadolu Türklerinin kim olduğunu kendi kalbimizle gördük ve yaşadık. Ama o günkü özlem ve e, şeyler bugün artık kalktı.
Birbirlerimize gerçek işbirliğinin nasıl olacağını düşünmeye başladık. Şimdi e, ben e, araştırmacı olarak bin sekiz yüz bin dokuz yüz seksen yedi yılından itibaren Türk dünyasını gezip, araştırıp kültür varlıklarını ve dillerin, tarihlerin, kültürlerin araştırmak için uğraşıyorum. seksen, bin dokuz yüz seksen yedide Moğolistan'da, Moğolistan'ın yarısını Ekim ve Kasım aylarında gezmiştim. Bizim burada bir Moğol kızımız Nara Hanım bizim aramızda bulunuyor. O günden bugüne kadar kadar tüm Türk dünyasının tarihteki Türk toprakları ve bugünkü yaşayan Türkleri e, yüz demeyeyim ama altmış yetmiş faizini gezmiş olmuştur. Şimdi e, bugün devlet kuran, bağımsız devletleri kuran yedi Türk milleti vardı. Ama birisini Kıbrıs Türklerimizi bir Türkiye'den başka altı, beş Türk devleti yirmi yıldır, yirmi üç yıldır tanıma imkanını sağla-, sağlayamadılar. Bu üzülecek bir şey. Ee, şimdi benim e, bu kurultayın başında e, Erdal Bey'in bu gösterdiği şeyde geçen yıl Ağustos ayında ben Macaristan'dan dönüp e, Servet Bey'le e, Erdal Bey üçümüz İstanbul'da buluştuk. Danışmıştık. Bu Türk vatandaşlığı, Türk birliği nasıl sağlanır? Bu çalışmalar nasıl ge-, e, gerçekleşir diye. O zaman da biz Kırgızistan'da başlatalım dedik. Gördünüz, e, güzel bir şeyler ortaya çıktı. İnşallah bunun ikincisinin devamını bugün Avrupa'nın göbeğinde kendi kardeşlerimiz Macarların topraklarında tam merkezinde Hungar, Hun adını taşıyan otelimizde konuşuyoruz. Yabancı kimse yok. Herkes kendimiz. Ama benim diyeceğim bunların dışında daha bir şeyler vardır. Bugünkü Türk dünyası nedir? Durumu nedir? Ben birkaç örnek vereyim.
Ben Doğu Türkistan'daki e, Mançurya'da on yedinci asırda sürgün edilen Fuyu Kırgızları adıyla tanınan Kırgızlara gittim. Gittim, iki hafta araştırmalar yaptım. O günlerde iki bin iki Ağustos'ta. Orada bin dört yüz elli yedi Kırgız vardı. Fuyu Kırgızı vardı. O Kırgızların on beş yirmisi evindeki aile dilini konuşabiliyordu. Öbürleri tamamen Çinçe ve Moğolların Oroç bir kısmı var, Oroç diye halk var. Oroçların dilinde konuşuyordu. Ama eski, eski şeyden aldığımızda o e, Kırgız adını taşıyan bu enteresan bir grup bugünkü Güney Sibirya'daki Kakas, Şor, Çolum Türk, Çin'deki Sarı Uğur, Lobnor e, ve Fuyu Kırgızları dediğimiz şey bu bugünkü Kırgızistan'daki yaşayan, bugünkü çağdaş Kırgızlar ile tarihteki Kırgızların arasındaki bir canlı grup. Eski dilini taşımışlar. Bugünkü tüm Kırgızlar koyan diyor. Tavşan. Ama onlar kozan diyorlar. Bugünkü Kırgızlar Kıpçakça, Kıpçak dilindeki ıy yerine onlar Z'ni kullanıyor. Ee, kazın, tüm Türkler kayın diyoruz. Ağaç. Kayın. Onlar kazın diyor. Tüm Türkler e, ayak diyoruz. Ayağımız. Onlar azak derler. Demek ki bu o, eski Kırgızcanın eski bir özelliği. Z ile konuşmuşlar eski Kırgızlar. Onu taşıyan tek o Fuyu Kırgızlar. Başka bir örnek vereyim. Bugün e, Karagas dediğimiz ya Tofalar dediğimiz bir Türk boyu. Bugünkü Irkutski, Rusya'nın Irkutski bölgesindeki bir Türk. Türk halkı idi. Bundan yirmi otuz yıl önce onların sayısı, konuşabilen sayısı iki yüz kişi idi. Bugün o Karagas Türkleri tamamen tarihten silindi. Fiziki olarak onlar var ama dil Rusça yok, bitti. Bugün Çin'de Sarık Uğur diye e, üç bin civarında daha bir Türk halkımız vardır. Onların e, gittiğinizde çok enteresan şeyler var. Onları kendi gözünüzle gördüğünüz zaman kalbiniz ağlar. ağlar.
Bugün kendi dillerin konuşmasında kayıp olma üzerinde. Sibirya'daki Şor Türkler, Kemerovo vilayetindeki e, bir e, Murassu diye nehrin boyunda yaşıyorlar. Ormanların içinde. Bugün e, onların sayısı otuz bin civarında. Ama yüzde seksen doksanı Şorça'nı unuttular. Demek e, bu bir problemdir. Bugünkü Türklerin problemi. İkinci bir konu, bu eski Türk yazıtları dediğimiz yazıtlar gerçekten hepsi bugünkü çağdaş dünyada yaşayan Türklerin kültür mirasıdır. Bizim devletçilik, devletçiliğimizin en temel eseri bunlardır. Bugün yedi yüzden fazla taşlarda, anıtlarda, tabaklarda, tüm gümüş her şey eşyalarda yazılmış yedi yüzden fazla eserlerimiz vardır. Bu on beş, yirmi yıl, yirmi beş yıl gezip bunların her birini fotoğraflayıp Cengiz Alyılmaz kardeşimizin grubuyla ve benim grubum çok uğraşıyoruz. Her yılı, her gün uğraşıyoruz. Bugün Yenisey yazıtları dediğimiz yazıtların dört yüz elli civarında yazıtın ilk iki ciltin e, Türk Akademisi basmak üzere. Oradaki ilk ciltte e, Altay Cumhuriyeti'ndeki yüz bir yazıtın atlasını hazırladık. O, o, o ne demektir? Oranın içinde bugünkü yüz bir yazıtın fiziki durumu, korunması, nerede olduğunu G P S ile tüm koordinatlarını gösterdik. Kaç kişi okudu? Bize kadar e, iki bin on bir yılına kadar doksan yazıt, yüz yıl içerisinde doksan yazıt bulunmuştur. Altay Cumhuriyeti toprakları çerçevesinde. Biz on yeni yazıt bulduk. Dağların içinde gezdik, zorlandık. Ama çalıştık, bulduk. İnşallah çok var. Şimdi ee, bunları yeniden okuduk. Bizden önce on kişi okusa onunun da okumasını verdik. Sonunda kendi transkripsiyonumuzu, kendi nasıl okunabilir olduğunu da okuduk. Tüm onları kanı canı Türk okumadı. Rus ve Batılı herkes okudu. Ama hiçbir Türk okumadı.
Enteresan tarafı bu. Şimdi e, Çin'de bir iki bin beş yüz yıllık bir tarih kitabı varmış. Adını da unuttum ben. O kitabı araştıran, kültür mirası olarak Çinliler araştıran bin kişi çalışıyormuş. Bir kitabın incelemesi için kaç, kaç yıldır. Ama bugün yedi tane Türk devleti bağımsız Birleşmiş Milletler'deki bayraklar asılan yedi, yedi, altı tane Türk devletinde bu eski Türk yazıtların tek araştıran bir kurum, araştırma kurumu yoktur. Yoktur. Gerçek. Ee, bugünkü Türk, Türk halklarıyla ilgilenen tüm araştırmacılarımız, alimlerimiz tamam bitmek üzere. Alimlerimiz bu e, esas kültür eserimizin, milliyetçiliğimizin, milletimizin ve devletlerimizin esas mirasını esas mirasını ne olduğunu bugüne kadar anlamadı. Bilge Kağan öbür Moğolistan'daki şeylerde TİKA üzerinden doksanlarda bir sürü işler yapıldı ama devam edilmedi. O yüzden, o yüzden bugünkü Türk dünyasını birleştirecek çok e, temelli atalarımızdan kalan miraslarımız var. Bizi esas birleştirecek onlar. Onlar, onları e, bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde biraz biraz tarih, kültür kitaplarında vardır. Ama öbür Türk devletlerinin ne okul kitaplarında, ders kitaplarında var, ne üniversitelerinde var. Okutulmuyor. Sayın Yavuz Bey. Üzücü bunlar. Biz eski, eski miraslarımızı ne kadar gençlerimizle eğitebilsek o kadar birleşiriz. Sözümün sonunda rahmetli hepsimizin bir büyüğümüz, benim de özel bir büyüğüm, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Başkanı Sayın Rauf Denktaş Bey'in bir sözüyle Sözümü bitirmek istiyorum. O da Bişkek'te öyle bir e, sohbet içerisinde oturduğumuzda dedi. Ya hocam diyor, her bir Türk devleti, Türk milleti kendi başında ne zaman kuvvetli olursa o zaman birleşebiliriz. Birisi farklı, birisi tanımayan, birbirini bilmeyen Türkler nasıl birleşebilir? O yüzden her birimiz çok kuvvetli, güçlü olmamız lazım. O zaman biz birliğimizi sağlayabiliriz. O için Türk halkları üzerinde çalışan her bir akademisyen, araştırmacı, özellikle sayın rektörlerim, sayın başkanım, sizlerin, ben de eski rektör olarak diyorum, sizlerin başınızda, omuzunuzda çok sorumluluk vardır. Bu zihnimizi değiştirelim, gençlerimizi yetiştirelim. Çok zeki gençlerimizi, araştırma gençlerimizi imkan sağlayalım demek istiyorum. Var olunuz, sağ olunuz. Teşekkür ederim.